Emekli Büyükelçi Burhan Seres. İki saattir programınızı izliyorum. Baştan aşağı yanlışlıklarla dolu. Bir defa o devirde ordunun başında olan kişi İsmet Paşa değil Tosun Paşa'ydı. Sen dur sen dur ben bakarım. Aa, aa, aa. Ne demek kimdi Tosun Paşa? Ay siz Tosun Paşa'yı tanımıyor musunuz? Aha ya. Ha, ah, terbiyesiz eble. Telefonu yüzüme kapattı. Ay, ay. Hayret. Acaba neden? Aman. Bu cahil cehala takımından, bu hüdüklerden bıktım. Benim zevcim. Tamam. Teşekkürler. Ay. Kim geldi Nur? Bir dakika. Ah yavrum, nasılsın bebeğim? İyiyim anne, hayırdır? Şey diyecektim ki hastaneden çıktığın zaman bana gelsene. Ha? Hem laflarız, kahve içeriz falan ha? Tamam gelirim Mehmet, okuldan alacağım zaten erken, gelirim. Ah çok iyi, çok iyi. Bekliyorum. Tamam yavrum. Alçak adam. Kızımı kandırabilirsin ama beni asla. Nereden çıktı bunlar Nur? Kızımı o adamdan kurtarmaya çalışıyorum Adnan. Birimiz hiçbir şey yapmadığına göre diğerimizin bir şeyler yapması şarttı. Kesin mi test sonucu? <laughs> hmm. Kesin. İki defa test yaptırdım işte. <laughs> Jinekolojiden Canan da gördü. Yok işte hamile değilmişim. Peki gecikme sebebi neymiş? İltihap. Yumurtalıklarda iltihap varmış işte antibiyotik verdi falan filan. Sen iyi misin Sinem'cim? Yani ne bileyim sanki biraz heveslenmiş gibiydin. Bilmiyorum ya Arzu. Ali aradı bir yandan işte akşam yemek yiyelim. İşte birkaç gün bir yerlere gidelim falan. Sen ne diyorsun? Ne? Ha bilmiyorsun. Hı. Sinem evet diyeceğin her halinden belli. O kadar belli mi ya? <laughs> belli tabii kızım. Gözlerinin içi parlıyor anlatırken bile. Hanımlar, kahkahalar falan bakıyorum keyifler yerinde. E nasıl olmasın? Hanımefendi yakında ikinci balayına çıkacak. Hadi ya. Ciddi misin? Ya boş ver sen balayını falan. Sen nasıl oldun Yusuf'a? Ağrınsızın kaldı mı? Giyeyim ya ben. Giyeyim ya, bir sıkıntı yok. Fahir, bayağı bayağı barışıyorsunuz yani. Hadi hayırlısın. E ee, oğlum benim gibi adama kim hayır diyebilir ki? Ee, yarın mahkeme var, ne olacak? Hakime diyeceğiz ki, hakim Bey, biz vazgeçtik, boşanmak istemiyoruz. Olacak, çek. Yani ne yaptınız peki, konuştunuz mu Sinan? Ee, yok, yani tam olarak değil. Onu merak etme, kardeşim bu akşam yemekte o işi halledecek. Bir de benim için şu reklamın kastına bakar mısın? İyi peki tamam. Selam söyle. Ne ya? Işim gelmeyecek demiştin. Ben de sana salak olduğunu söylemiştim. Hiç gezisi ya adam resmen balayına çıkmış. Sen daha uyu. Anne ben şey ben sam yanıyor. Üzülme, Üzülme yavrum. Ben yanındayım. Sen kimsenin sevgisine muhtaç değilsin. Bütün ailen yanında senin. Üzülme. Sen yalnız değilsin. Tamam mı? Canım benim canım üzme kendini. <laughs> <laughs> Ali. Hiçbir şey belli etme. ...o nasılsa içeri girecek. Gel, gel al. Ha. Mehmetcan sen de al şunu, gel. Gel, gel, Ya bak ne güzel al ye bakalım. Hadi bakayım oğlum hadi, ye bakayım ha, Şişt. aferin. Mehmetcan! Baba! Allah. <laughs> Hoş geldin Ali. Hoş bulduk Burhan amca. Ah, Mehmet Can burada kalsın, bana yardım ediyor. Daha bir sürü köpek besleyeceğiz. hay hay. Hadi bakalım dedene yardım et. Kolay gelsin yavrucuğum. Kolay gelsin. Sağ olun Burhan amca. Kötü bir şey mi oldu dede? Yok yavrucuğum, yok canım. Sen merak etme. Hadi bakayım sen şu ekmekleri doğra. Şimdi özük köpekler gelecekler. Merhaba Nurhanım. Nasılsınız? İyi değiliz. Hiç iyi değiliz. Anam Bey. Sinem. Ne oluyor? Bak bakalım ne oluyor. Cevap ver bana. Ne bunlar? Cevap ver bana Ali. Ben dedim ki tam dedim her şey yoluna girecek, her şey düzelecek. Sen bana umut verdin. Ben sana inandım. O muhteşem sevgili hallerin, muhteşem baba hallerin. Ben sana inandım Ali. Sen git Antalyalarda yeşimle karıştır diye mi inandım ben sana? Ya iyi de bu fotoğraflarda Bülent yok. Sen bana yeşim yok demiştin. Ya evet tamam yalan söyledim. Ama sırf sen kıskanma diye ve de bir tek bu konuda yalan söyledim. Ben bunu yeşimle hiçbir zaman yalnız kalmadım ki. Ya Bülent vardı yanımızda ya da diğer müşterilerle oynanmış bunlarla. İnanman lazım bana Sinem. Ben sana hangi söylediğine inanayım? Hangi birine inanayım şunların, şunların içinden... ...bir tane doğru bir şey bulmak için kendime karar alıyorum ya. ya. Bir tane doğru. Yazık ben bunları... Ya. Ben bunları hak etmek için ne yaptım Ali? Bana söyle ben bunları hak etmek için ne yaptım ya? Sinem dur yapma Allah aşkına ya. Hem kendine zarar vereceksin hem de karnındaki çocuğa. Ne? ne? Sen hamile değil misin? Ben hamile falan değilim. Ne diyorsun sen? İyi de Mehmetcan öyle söyledi bana. Ay Çocuğu buna karıştırma. Sen de bu işe karışma. Sesini yükseltme. Haddini bil. Bir dakika. Yani bütün bunların hepsi... ...benim için değildi öyle mi? <laughs> Sen nasıl bir anamsın? Yazıklar olsun sana. Barışma gizleyin karnımdaki çocuk için öyle mi? bir bebek daha olsun diye. Ne diyeyim ben sana? Ben sana ne diyeyim? <laughs> hayır, hayır tabii ki de öyle değil ama... <laughs> Hiçbir şey söyle. <sorayım. gülüyor> ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Sanırım söylenecek pek de fazla <laughs> söz kalmadı ha? <laughs> evet bence de. Ali lütfen evden çıkıp gider misin? Ve yalvarıyorum bir daha da gelme. Nasılsa yarın mahkemede görüşeceğiz zaten. Hadi. Sinem. Git Ali. Git. <laughs> yavrum, yavrum ağlama ne olursun. Ağlama Sinem. <laughs> Aslında ağla, evet, her zaman ağlayacağına bir tek bugün ağla, tamam mı? Anne! Bak, kendini de şanslı say. Ebediyen kurtuluyorsun bu yalı kazığından. Anne, kalbim ağrıyor anne, <laughs> kalbim ağrıyor anne. Yavrum, yavrum. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz küçük ağa sevmiş.